Bugün Fenerbahçe taraftarı değil, hiçbir taraftar grubu bu hareketleri unutmaz. Bu yanlış hareketin sonunda adım atılmazsa da biz bugünleri de görürüz. Adamın burnunu da sıkarlar, kulağını da ısırırlar. Bu atmosferle, bu derbi gerginliğiyle hepsi olur. Şimdi benim burada anlayamadığım bir şey daha var. Sen Galatasaray Teknik Direktörüsün sevgili Okan Hoca. Ben basın toplantısını izledim. Sizi burada seyrederken bir yandan da televizyona da bakıyorum ne oluyor ne bitiyor. Çok fazla bir şey yok. Bu konuyu abartmak istemiyorum. Sadece burnumda bir çizik var dedi. Ya burnunda bir çizik var da penaltı bekler gibi attın kendini yere hoca be. Yani kalk, ben Galatasaray teknik direktörüm. Hatta kalkma, düşecek bir durum da yok. Evet, ben bu arada Mourinho'yu kesinlikle de savunmuyorum. Fakat ben Galatasaray taraftarı olsam hocamın o şekilde yere düşmesini, sonra da yerde kalmasını, ha burnu kırılmıştır, acayip bir yara açılmıştır, kan revan içindedir, kalkamıyordur, o ayrı. Bir de diyor ki basın toplantısı sadece bir çizik oluştu diyor. E, o çizikte sen hakikaten yerde penaltı bekledin. Olmaz. Kalk ayağa dimdik dur, ben Galatasaray teknik direktörüm. Sen kimsin benim burnumu sıkıyorsun de.